Görev yaptığı her yerde yetim ve öksüz çocuklarımıza ayrı bir önem veren, devletin şefkat elini çocuklara uzatan Vali Tuncay Sonel, Ordu il genelinde tespit ettirdiği 2112 yetim ve öksüz çocuğa birer mektup gönderdi. Vali Sonel, mektubunun sonuna eğer annen ya da baban hayatta olsaydı özlemini çektin, annenden veya babandan isteyeceğin şey ne olurdu? Bunu da bana yazarsan çok memnun olacağım, diye yazarak çocuklardan isteklerini öğrendi. 2112 yetim ve öksüz çocuktan gelen mektupları okurken kimi zaman hüzünlenen, kimi zaman da tebessüm eden Vali Tuncay Sonel, bilgisayar, bisiklet, telefon, tablet, genç odası, televizyon, çamaşır makinesi, oyuncak, gitar, kitap seti ve yavru köpek gibi birçok talepleri olan çocukların isteklerini, hayallerini hayırseverlerin de desteğiyle yerine getirdi.
Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz.
Ne tatlısınız maşallah. Siz hadi gelin bakalım.
Bunları bırakmak istemiyorlar.
Çok gel, gel, gel.
Ordu'da 6 ay önce göreve başladığımızda 19 ilçemizde yetim ve öksüz evlatlarımıza ulaşmaya çalıştık. Ve bu kapsamda öğrendik ki 19 ilçemizde 2112 yetim ve öksüz evladımız var. Bu evlatlarımıza birer mektup yazdık. Ve mektubun sonunda annen ya da baban hayatta olsaydı özlemini çektiğin, onlardan isteyeceğin şey ne olur diye sorduk. Ve mektuplar gelmeye başladı. Gecenin geç saatlerine kadar tek tek okuduk. Bunları tek tek hayırsever iş insanlarımızla, ordumuzun değerleriyle, dostlarımızla hazırladık. 19 ilçemizin kaymakam arkadaşlarımızla birlikte, görevli arkadaşlarımızla birlikte akşamları o evlatlarımızın evlerine giderek onları da rencide etmeyecek şekilde isteklerini yerine getirdik.